Türümüzün tam adı Homo sapiens sapiens. Yani düşündüğünü düşünen insan, düşündüğünün farkında olan bilinçli insan anlamında. Bizden önce yaşayan hiçbir primat varlığının farkında değildi. Oysa biz var olduğumuzu, hayal kurduğumuzu ve tıpkı doğduğumuz gibi bir gün yok olacağımızı çok iyi biliyoruz. Ve bu bilinç bize yok olmak istemiyorsak, daha uzun yaşamak istiyorsak bir arada yaşamanın avantaj olduğunu söylüyor. Diğer sosyal grupların bir arada yaşayabilmesi için sadece içgüdülerine güvenmeleri yeter. Ama insanın daha fazla şeye ihtiyacı var. Bağ kurmaya. Peki bağ nasıl kurulur? İletişimle. Günümüzde iletişim yöntemleri çok değişti. Ama tarihsel olarak ilk zamanlarına dönersek, insanlık ilk bağlarını bundan binlerce yıl önce Samanyolu'nun ve sonsuz yıldızların altında, çok sonraları ise keşfettiğinde hayatını değiştiren ateşin etrafında birbirlerine anlattıkları hikayelerle kurdu.
Jamanatigi batigi cɔrɔgɔlen jamanadenw ka juru b'i la, a juru bɛ sabali la. Ko bɛ juru bɛ sabali la. Ko bɛ juru bɛ sabali la, ee hɔrɔnya juru b'i la dɛ. An ka baara kɛ. Jamanatigi batigi cɔrɔgɔlen jamanadenw ka juru b'i la, a juru bɛ sabali la.
Binlerce yıl boyunca sesi olan, renkleri olan, yüz ifadeleri olan hikayeler bir gün milattan önce 3200 yılında Sümerlerin yazıyı bulmasıyla yerini çok farklı bir şeye bıraktı. İşaretlere. Evet, yazının çok büyük avantajları vardı. Bir defa artık sadece bir kişinin bildiği şey diye bir kavram kalmamıştı. Biri biliyorsa bunu diğerlerine anlatmak, aktarmak, çok uzaklara göndermek daha kolaydı. Öte yandan unutulmak diye bir şey de yoktu artık. Ben sana öyle anlattım, sen ona farklı anlattın. Bütün bunların hepsini ortadan kaldırdı yazı. Yani bilgiye standart getirdi.
Yazı dünyayı değiştirdi. Matematik hesaplamaları yapabilen ve artık daha kolay öğrenebilen insanlık şehirler kurdu. Yeni yeni şeyler icat etti. Yeni matematik formülleri buldu. Ve gittikçe daha ilerledi. Yazıdan sadece pozitif bilimler faydalanmadı. Sanat, felsefe ama özellikle de dinler yazıdan oldukça faydalandılar. Bugün eski ahitten İncil'e, Kur'an'a neredeyse tüm dinler asıl yayılmalarını yazının keşfinden sonra gerçekleştirdiler. Hadi biraz hızlanalım. Zaten hızlanmak zorunda kalacağız. Tıpkı hayat gibi. Hikayemizin burasında yeni bir kahraman doğuyor. Bildiğiniz gibi yazı ilk keşfedildiğinde parşömenlere yazılıyordu. Ama zamanla bu parşömenler birikti, birikti, birikti ve bilgiyi bulmak mümkün olmaz hale geldi. İşte o zaman bir ihtiyaç doğdu. Tasnif. Birinin bu bilgileri tasnif etmesi, düzenlemesi gerekiyordu. İyi ama neye? Nasıl? İşte kitap o zaman doğdu. Kitap çok heyecan uyandıran bir icattı. Ama çoğaltılması zordu. O yüzden matbaa icat olduğunda yer yerinden oynadı. Biliyor musunuz? Bizler Orta Çağ'ı kapatıp yeni çağı başlatan olay olarak hep Fatih'in İstanbul'u fethetmesini söyleriz. 1453'te. Peki matbaa ne zaman icat edildi? 1450'de. Birçok Batı medeniyetinin Orta Çağ'ı kapatıp yeni çağı başlatan hareket olarak matbaanın icadını kabul ettiğini biliyor muydunuz peki? Yazı zaten bilginin dünyaya yayılması için çok önemli bir araçtı. Matbaa bu hızı inanılmaz boyutlara taşıdı. Kolayca çoğaltılıp dağıtılan kitaplar sayesinde bilgi dünyanın her yerine ulaştı. Ve tasnif edilmiş halde gittiği için de uzmanlıklar oluşmasına neden oldu. Tıp, biyoloji, fizik, kimya, aklınıza gelebilecek neredeyse bu bilim dallarının tamamı matbaadan sonra şekillendi. Ve insanoğlu bir zamanlar altında oturup hikayeler anlatarak baktığı gökyüzüne çıktı ve bu sayede Ay'a ulaştı.
Very, very fine grained as you get close to it. It's almost like a powder. Ground mass is very fine. I'm going to step off the limb now. That's one small step for man, one giant leap for mankind.
Yazıdan olduğu gibi matbaadan da en çok fikir dağıtıcıları fayda gördü. Mesela misyonerler. Kutsal kitaplar çok rahat basılı hale gelince misyonerlik faaliyeti tüm dünyaya yayıldı. Ve maalesef gittiği her yere huzur ve barış götürmedi. İnkalar, Mayalar ya da adını bilmediğimiz birçok uygarlık yok oldu.
Yine çok ilginçtir. Cadı avı Orta Çağ'da çok lokal bir uygulamayken ilk kez ne zaman bugün adını duyduğumuz ve bildiğimiz cadı avına dönüştü biliyor musunuz? Matbaanın icadından sonra. Evet. Bir papaz tarafından Cadı Nasıl Avlanır kitabı basılıp tüm kiliselere dağıtıldıktan sonra cadı avı Avrupa'nın bir parçası haline gelmiş ve maalesef yüz binlerce kadın hayatını kaybetmişti. Neyse ki sadece kötü fikirlerin yayılması için kullanılmadı matbaa. Mesela 1789 yılında Özgürlük Bildirgesi'nin dağıtılması matbaa sayesinde oldu.
Madame Veto avait promis de faire égorger tout Paris. De faire égorger tout Paris. Mais son coup a manqué grâce à nos canonniers.
Matbaalar günümüzde de özgürlük bildirgeleri basmaya devam ediyor.
Monsieur Veto avait promis.
Şimdi hikayemiz daha da hızlanıyor. Yo yo. Kesinlikle gelişen matbaa teknolojisinden bahsetmiyorum. Gittikçe daha fazla basılan dergilerden, daha fazla kitaplardan da bahsetmiyorum. Bütün bunların çok ötesinde bir gelişmeden. Neredeyse bir atom bombası gibi ortalığa düşen ve bilginin yayılmasını gerçek anlamda ışık hızına ulaştıran bir gelişmeden. Dijitalleşmeden. Şunu çok net söyleyebiliyoruz artık. Yazı bilgiyi kayıt altına aldı. Matbaa onu yaydı ama dijitalleşme bilgiyi yığdı. Evet, yığdı. Yığın ne demek? Kullanışlı kullanışsız her şeyin bir küme halinde önünüzde dağ gibi durduğu şey demek. Evet, günümüz dünyasında yeni bir sorunumuz var. Bilgi kirliliği. Artık hiçbirimiz bilgi aramıyoruz. Bilgi her yerde ve inanılmaz bir hızda. Artık hepimizin ihtiyacı olan şey kullanışlı bilgiye ulaşmak. Etraftaki bilgiler dikkatimizi çekmiyor. Onlara karşı duyarsızlaştık. Hadi itiraf edelim. Biri size yeni bir bilgi vermek istediğinde sizin de yapmak istediğiniz bu değil mi? Artık duralım ve biraz yavaşlayalım. Trilyonlarca hücresiyle günde 35 bin karar alan bu insan beyni artık daha fazla bilgiyi kaldıramıyor. İstemiyor. Çünkü buna ihtiyacı yok. Bu yapının ihtiyacı olan tek şey hissedebileceği, inanabileceği, işine yarayabileceğini düşündüğü bilgi. Ve bu bizim genlerimizde var. Biraz duralım, binlerce yıl öncesine dönelim, bunu nasıl yaptığımızı hatırlayalım ve yeni hikayelerde buluşalım.